Burdur Valisi Türker Öksüz, yeni yıla saatler kala jandarma ve emniyet birimlerinin yeni yılını kutladı. Burdur Valisi Türker Öksüz, yılbaşı tedbirleri kapsamında güvenlik güçleri tarafından vatandaşların Burdur'da yeni yıla huzur ve güven ortamı içerisinde girmeleri için uygulamaya konulan tedbirleri yerinde denetledi. 2024 yılına sayılı saatler kala görev başındaki jandarma ve emniyet birimlerinin yeni yılını kutlayan Vali Öksüz, mesai gözetmeksizin gösterdikleri gayretli çalışmaları dolayısıyla teşekkür etti. Ziyaretine Hacılar Jandarma Karakolu'yla başlayan Vali Öksüz, programının devamında Burdur şehir merkezi girişinde bulunan uygulama noktasına geçti. Öksüz, İl Jandarma Komutanlığı Harekat Merkezi, Cumhuriyet Şehit Kemal Sunar Polis Merkezi, Kışla Uygulama Noktası ve Cumhuriyet Meydanı'nda alınan yılbaşı tedbirlerini yerinde denetledi. Görev başındaki personellere hitap eden, yapılan uygulamalara katılan Vali Öksüz, güvenlik güçlerinin ve vatandaşların yeni yılını kutladı. Ziyaret ettiği noktalarda 2024 yılına saatler kala yetkililerden genel asayiş durumuyla ilgili bilgi aldı.